Merhabalar. Meryemce Remax olarak bugün çok güzel bir yerdeyiz. Ee, yeni portföyümüz Yaylaköy. Kuşadası'na yakın bir köyümüz biliyorsunuz. Yaylaköy'de dört artı bir bir villadayız. Gördüğünüz gibi villamızın oldukça geniş bir bahçesi, bir kullanım alanı var. Villamız dubleks. Ee, şimdi size e, birkaç sürprizim var. İçeriye girince çok beğeneceğinizi düşündüğüm birkaç sürpriz var. Villamız komple eşyalı satılık. Kapımız çelik kapı. Harika bir açık mutfak. Full ankastreler, tüm beyaz eşyalarıyla satılık. Üst kata çıkan merdivenlerimiz var. Salonumuz oldukça geniş ve ferah. Yemek odası olan bölümümüz. Ve alt katta birçok müşterimizin tercih ettiği ama bizim danışman olarak, emlak danışmanı olarak bulmakta güçlük çektiğimiz iki yatak odası var. Yaşlı e, konukları olanlar, çocukları için yatak odası yapmak isteyenler için bir yatak odamız burada ve e, oldukça ferah, geniş, pencereleri dışarıya açılıyor, bahçeye açılıyor. Diğer yatak odamız hemen yanında. O da aynı şekilde bahçeye bakan bir e, pencereye sahip. Gardırobu, ferah kullanım alanı ve banyomuz hemen yanlarında, ortak kullanım, çift lavabolu bir banyo, oldukça geniş. Yine alt katta bir de e, ekstra tuvaletimiz var. Kullanıma çok uygun olacağını düşündüğümüz bu alt kat odaları. Şimdi sürprizime gelelim. Bahçeye çıkıyoruz. Bahçemiz oldukça geniş bir verandaya sahip ve harika bir sonsuzluk havuzu sizi bekliyor. Bu arada söylemeyi unutmadan, unutmadan söyleyeyim. Evimiz kaloriferli, full eşyalı satılık, özel havuzu var. Yaylaköy'de harika bir gün batımı manzarası. Akşamları keyifle balkonda, verandada, havuz başında, hamakta, bahçenizde, ailenizle geçireceğiniz güzel günler için yeni sahiplerini bekliyor.